Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün yanımda Umutcan var. Gençler, video çekme fikri benden çıktı, Umut'tan değil, bilginiz olsun.
Hayır ben.
Hı hı.
Bir de hoş geldin de demiyor insafsız. Duydunuz beyler. Ah, hep arkayı gösteriyorum yani ben.
Hoş geldin lan.
Hep arkaları göstereceğim ben biliyorsun.
Kanka ben benim mekana gidiyorum.
Hangara gidiyorsun yani kısacası. Ha yok yok şey gidiyor.
Aynen. Oğlum işte double chest, iki tane double chest'ini alacağım.
Tamam işte. Za adam buraya M C S G zannetti, şey yaptı. Şu köşede ve chest oluyor ya şu altta.
Oh yeah.
Oraya baktı za.
Abi burada bir yerde chest yok muydu? Buradaymış gençler.
Abi benim hemen şuraya gidip burada bir kılıç çıkarmam lazım. Kılıç çıkardıktan...
Kanka bende tatlı bir tane kılıç var da.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır. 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 Hayır kanka ölme ihtimalim var.
Gençler e, geçen video şeyden dolayı, şey neyden dolayı bilmiyorum ama hani bir şeyden dolayı kötü çıkmış.
Ölme ihtimalim var.
Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Yani inşallah bu videoda öyle olmaz.
Kanka üst üste iki kişi kestim.
Ee,
Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp.
benim yanıma gel, benim yanıma gel.
Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. Tamam kaçın.
Sana kılıcım var.
Ananı sikeyim.
Ölmedin değil mi?
Oh! Oğlum üst üste üç kişi kestim ve hepsi kılıçlıydı.
Tunceli o afe seni. Neredesin?
Oğlum hangardayım, böyle şey var ya sağ gibi bir yer.
Tamam ben hangarı biliyorum, gelirim birazdan, dur.
Abi bir tanesini göte bala kestim yalnız. Yalan olmasın.
İyi gençler. Şey set olduk. Ne lan bu? Zincir set oldum gençler, hadi bakalım. Tatlı kılıcımız var ama olsun. Ama inşallah video çıkacak.
Çıkacak oğlum bak.
Gençler e, geçen videolarda F P S düşüktü. Umut sağ olsun F P S'imi düzeltti. Normalde otuz F P S'te video çekiyordum. Şu anda altmış, altmış dört, altmış üç F P S'te falan çekiyorum. Umut trenin arkasındayım. Oğlum burada bir yerde chest vardı ama. Oğlum ben hep chest'in yerlerini unuttum ya.
Abi dur ben de bir batım yapmayalım direkt.
Hemen şuradan bir tane iron kılıç yapayım. Gençler tamamdır, iron kılıcımızı da yaptık. Oh yeah.
Aa Apple çekmedim. Aslında böyle iyi oldu lan.
Gençler bence ben çok iyi bir durumdayım şu anda. Iron kılıç falan. Nice.
Dur kanka benim bir şunu son bir kez daha start okey.
Kanka neredesin ya?
Geliyorum bekle az dayan. Ben şu an hangarın tam önündeyim kanka.
<clears throat> Ben de trenin oradayım. Çok mu uzağız birbirimize?
Bence hayır. Hiçbir şey bizim aşkımızın önüne geçemez.
Ben trenin önündeyim. Neredesin? Ne tarafa geleyim bilmiyorum, ne tarafa geleyim.
Bekle.
Ortada buluşalım mı?
Fark etmez. Abi adamın dur.
Yürü ortaya. Hadi bakalım gençler.
Ve beyler İbrahim en sevdiğim arkadaşımdır. Bil- biliyor musunuz bilmiyorum da yani.
<laughs>
İbrahim aslında
Ee, Umut sen şey yaptın dünkü olayı.
yok kanka, onu halledeceğim. Bak sürpriz yapma sakın, sürpriz ya. Söyleme.
Tamam.
Bozma.
O zaman Umut ben ortadayım.
Sürpriz beyler. Sürpriz var benim üç K'ya özel sürpriz var.
Oğlum ben hangara gidiyorum.
Gördüm seni, arkandayım.
Allah!
Abi gitme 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 gitme.
Bu sen misin?
Hayır. Gerizekalı ben buyum.
Allah! Umut Umut Umut!
Kılıçla vur zaten. Hep kılıçla vur gerizekalı.
<laughs> Ben de ben de.
Nasıl sen?
Sen öyle san. Nice.
Ben çöktüm sana. <laughs>
Abi! Bütün itemleri çöktü. Al kanka şunları.
Vallahi sana şunu veririm. Al şunu. <laughs> Kanka al şunu.
Atamadım. Lan. Lan!
<laughs> Onun dışında sen şunu verebilirim. Şunu veririm. Şunu şunu.
Seviyorum seni.
Şunu şunu.
Çöplerini atma bak lütfen.
Şunu şunu şunları.
Oha.
Biraz da şu. Ben şu.
Kanka bende iron kılıç var, bilgin olsun da.
Lan!
<laughs> Abi what?
Ama o, o şey için atlamadım.
Umut? What the fuck? Abi direktman şey başladı.
Kanka şey bir video daha çekeriz ya, problem değil. Ya üst üste iki part olur.
Umut Umut Umut.
Oo. Kayra Girl anladım bir an, biliyor musun?
Abi ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim. Tamam o gitti.
Şu ben tamam.
Umut al al al.
Okey, okey. Ben de ben de sal.
Saldım.
Hayatın reki, rekini lan.
Dalalım mı? Dalalım mı?
Gerizekalı yap.
Dalalım. Bekle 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 abi bak. Bekle bak. Vurma bekle.
İbni itemlara nasıl çökmüş?
Oğlum kaç zırhın kaç şu anda?
Siktir et, tamam ben keserim.
Bir dakika bekle bekle abi bekle ama.
Ego yaptım. Şş.
Bekle şu anda.
Ego yaptım, hayır egomu bozamazsın. Hayır.
Bak okun var mı hiç? Okun var mı? Benim hiç yok. Bekle. Benim hiç yok.
Senin kılıcın ne?
Ay e, taş.
Iron değil değil mi?
Taş taş.
Sana da iron yaptım o zaman.
Ha benimki ayrındı kanka.
Ya, ya biliyordum amına koyayım ya. Kaç okum var?
Bekle. Hiç okum yok. Sana yemin ederim bak.
Al beşe böldüm al. Al.
Bekle. Bekle. Şunları. Ya zaten kaybettim ama.
Are you ready?
I'm not ready.
O zaman bak.
Go.
Olan oklarının hepsini kullanacak beyler. İyi izleyin. Hepsini atacak bak. Oku yok ki sabit.
Za.
İbrahim'le biraz taşa geçeceğim de.
<laughs> Sen o itemleri aldın ya, bana yeter. Bana yeter. Sen o itemleri aldın ya. Lan ne yapıyorsun?
Elimle renk attım elimle.
Aferin sana.
Kaç can? Neyse siktir et ya, boku çıktı. Kes.
Lan.
<laughs>
Abi dört kalbi kalmış.
Abi ya.
Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gel yanıma gel.
<laughs> Kendimi akladım.
Gençler bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Сука, блядь.